Gaziantep'te Şahinbey Belediyesi halk sağlığını korumak ve tüketicileri mağdur eden uygulamaların önüne geçmek amacıyla marketlere yönelik denetimlerini sıkılaştırdı. Denetimler çerçevesinde ilçede bulunan Migros markete giren belediye ekipleri market raflarında bulunan ürünlerin son kullanma tarihlerini ve fiyat politikalarını titizlikle inceledi. Yapılan incelemeler sonucunda raflarda tarihi geçmiş ürünler ve fahiş fiyata satılan ürünler tespit edildi. Denetimler sonucunda tarihi geçmiş ürün sattığı ve fahiş fiyat uyguladığı tespit edilen Migros Market Şubesi'ne üç gün kapatma cezası verilerek mühürlenen market kapısına kapatıldığına dair afiş asıldı. Market çalışanlarının ise denetimler sırasında basın mensuplarının çekim yapmasına izin veren zabıta ekiplerine tepki göstermesi ise dikkat çekti. Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu ise denetimlerle ilgili geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada "Amacımız işyerlerine ceza yazmak değil ancak belediye kanunu bize vermiş olduğu yetkiye dayanarak halkımızın esenliği, huzuru, sağlığı ve düzeninin sağlanması adına belediye meclisimizde bu ay yeni bir karar aldık. Almış olduğumuz kararla bozuk gıda satan ya da son kullanma tarihi geçmiş ürün satan işyerlerine bundan sonra birinci tespitte üç gün, ikinci tespitte bir hafta kapatma cezası vereceğiz. Bir yıl içinde üç defa bir iş yeri ceza alırsa o iş yeri faaliyetten men edilecek. Ruhsatını iptal edeceğiz. O şubenin çalışmasına izin vermeyeceğiz" ifadelerini kullanmıştı.